Günaydın sevgili izleyenler. 6 Ağustos Çarşamba gününde Güneş TV ekranlarında sizlerin karşınızdayız. Öne çıkan haber ve manşetleri aktaracağız. Hem gazetemizin hem de ülkemiz gazetelerinin hem de Türkiye gazetelerinin. Manşete baktığımızda Güneş'in Londra Ercan uçuşları turizmde çığır açacak. Başbakan Ünal Üstel açıkladı. Detaylar için izliyoruz. Evet, Başbakan Ünal Üstel, AJet işbirliğiyle hayata geçirilen Londra Ercan doğrudan uçuş tarifesinin lansmanında konuştu ve Londra Ercan uçuşları turizmde çığır açacak dedi. Ulaşımdaki bu tarihi adım ambargolara rağmen gelişime güç katacak önemli başlık. Üstel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin lokomotif sektörü olan turizmin için ulaştırma hayati önemdedir dedi. Bu yeni uçuş hattı sektöre ivme kazandıracak ifadelerini kullandı Başbakan. Konuşmasında tarihe de atıfta bulundu. Tarih boyunca ambargolarla karşı karşıya kalan halkımız en çok da İngiltere'ye göç etmek zorunda kalmıştır. Bu uçuş hattı sadece turizm değil, insanımızın da memleketine erişimini kolaylaştıracaktır dedi. Ambargoların ise anavatan Türkiye'nin desteğiyle bir bir aşıldığını vurgulayan Üstel, ülkemizde her sektör kendi ayakta kalma savaşını veriyor ama en büyük mücadele turizmde yaşanıyor. Bu mücadele iş insanlarımızla omuz omuza çalışıyoruz şeklinde konuştu. Yeni tarifeyle birlikte hem ulaşım maliyetinin düşeceğini hem de erişimin kolaylaşacağını belirtti Üstel. Bu adım hem turizme hem de yurt dışındaki vatandaşlarımızın ülkemize bağını güçlendirecek. Kuzey Kıbrıs'ın önünü açan bir adım atılmıştır dedi. Manşetin bir diğer haberi, kamera kapanınca masaya deviren onlar, masayı deviren onlar. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, Rum liderliğin çözümsüzlüğü perdeleme çabalarına sert tepki gösterdi. Rum Meclis Başkanı Anita Dimitriou'nun KKTC ve Anavatan Türkiye'ye hedef alan açıklamalarını gerçeklerin çarptırılması olarak nitelendirdi Öztürkler. Kamera açıkken barış nutukları atanlar, ışıklar sönünce müzakere masasını devirenler yine aynı zihniyettir dedi.
Öztürkler Sönmezler Ocağı'nda yaptığı ziyarette konuştu. Açıklamasında Rum tarafının diplomatik süreçleri samimiyetten uzak bir şekilde kullandığını vurguladı. Güney Kıbrıs her uluslararası zirveyi kendi kamuoyuna vitrin sunmak için araçsallaştırıyor ama o sahnelerde çözüm değil, sadece dekor var ifadelerini kullandı. Anavatan Türkiye'nin etkin ve fiili garantörlüğünden asla vazgeçmeyeceklerini de yineledi. Türk askeri bu adadan çekilmeyecek, bizim güvenliğimiz Türkiye'nin güvencesidir dedi Meclis Başkanı Öztürkler. Sürmanşete bakalım. Sürmanşette yeni bir oyuna geçmenin zamanı geldi. Artık federasyon yok. Egemen eşitlikte ısrarcıyız. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi Colin Stewart görev süresinin sona ermesini günler kala Cumhurbaşkanı Ersin Tatar tarafından Cumhurbaşkanlığına kabul edildi. Görüşme sonrasında yapılan açıklamalarda Kıbrıs meselesine dair çarpıcı mesajlar verildi. Tatar federal temelli çözümün artık bir seçenek olmadığını, Rum tarafının bu konuda samimi olduğunu da vurguladı. Tatar, madem Rum tarafının böyle bir niyeti yok, yeni bir oyuna geçmenin zamanı gelmiştir. Cenevre'de ortaya koyduğumuz egemen eşitlik ve eşit uluslararası statü vizyonumuz geçerlidir ve arkasındayız dedi. Teknik komitelerin çalışması konusunda da Türk tarafının yapıcı adımlar attığını ama Güney Kıbrıs'ın sürekli geri durduğunu ifade etti Cumhurbaşkanı. Gerçeklerden uzak, tarafsızlıktan uzak bir veda. Başbakan Üstel de Colin Stewart'a sert tepki verdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin özel temsilcisinin görev sonunda yaptığı açıklamalara Başbakan Ünal Üstel'den sert tepki geldi. Stewart'ın açıklamalarını Kıbrıs Türk halkının iradesini yok sayan, gerçeklerden uzak ve taraflı bir veda mesajı olarak niteledi Başbakan. Yaptığı yazılı açıklamada ise Stewart'ın iki devletli çözüme dair bir senaryo yoktur sözlerini eleştirdi. Bunun yalnızca Kıbrıs Türk halkına hayal kırıklığına uğratmakla kalmadığını, aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in tarafsızlık ilkesini de açıkça ihlal ettiğini vurguladı. Kıbrıs Türk halkı yıllardır ambargolarla, izolasyonlarla, haksızlıklarla mücadele ediyor. Uluslararası toplumun bu çözümsüzlüğe göz yumması kabul edilemezken Stewart'ın görev süresinin sonunda böyle bir açıklama yapması asla diplomatik bir nezaketle açıklanamaz dedi Başbakan Ünal Üstel. Logoyanın manşetine bakalım. Kılınç Korgeneral oldu. Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Sabahattin Kılınç Korgeneral rütbesine terfi etti.
Ön manşeti sizlere aktardık. İç sayfalarla devam edelim. 250 sterlinlik Londra Ercan uçuş kampanyası Londra'da tanıtıldı. Üstel yeni seferler turizme önemli katkı sağlayacak. Başbakan Ünal Üstel, Ada Kıbrıs projesi kapsamında AJet işbirliğiyle başlatılan 250 sterlinlik gidiş geliş Londra Ercan uçuş kampanyasının Londra'daki tanıtımında yeni seferlerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti turizminin gelişimine önemli katkı sağlayacağını vurguladı. Başbakanlıktan yapılan açıklamaya göre ise Üstel, bugün bizim için anlamlı bir gün. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin lokomotif sektörü turizmdir. Turizmin gelişebilmesi için ise en önemli unsur ulaşımdır. Ülke olarak tüm kaynaklarımızı turizme endeksliyoruz. Bu anlayışla hayata geçirdiğimiz bu projenin mutluluğunu yaşıyoruz dedi. Tarih boyunca ise Kıbrıs Türk halkının çeşitli ambargolara maruz kaldığını, bu ambargolar nedeniyle halkımızın dünyanın farklı bölgelerine, en çok da İngiltere'ye göç etmek zorunda kalmıştır ifadelerini kullandı. Ataoğlu ise bu bir başlangıç dedi. Londra Ercan uçuş tarifesi lansmanına Başbakan Ünal Üstel'in yanı sıra Başbakan Yardımcısı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu, Türkiye'nin Londra Büyükelçisi Osman Koray Ertaş, Türk Hava Yolları ve AJet Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Bolat ile çok sayıda davetli katıldı. Lansmanda konuşan Başbakan Yardımcısı Ataoğlu ise söz konusu çalışmanın uzun süredir sürdürüldüğünü ifade etti. Bu köprü bugün Türk Hava Yolları ve AJet yetkilileri sayesinde buradaki çocuklarımızın ata topraklarına daha aktif şekilde gelmelerini sağlayacak dedi. Sayfa 3'te devam edelim. Başbakan Ünal Üstel'in Stewart'ın açıklamalarını değerlendirdiği yazıları var. Gerçekten uzak, taraflı bir veda mesajı. Kıbrıs Türk toplumu açısından üzüntüyle karşılanmış. Stewart'ın görev süresinin sonunda yaptığı açıklamalar sadece Kıbrıs Türk halkını hayal kırıklığına uğratmakla kalmamış, aynı zamanda tarafsızlık ilkesine ve diplomatik nezakete aykırı bir yaklaşımı da gözler önüne sermiştir dedi Başbakan Ünal Üstel. Bakan Çavuşoğlu ise Kıbrıs Azerbaycan Diaspora Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Dinyev'i kabul etti. Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu, Kıbrıs Azerbaycan Diaspora Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Raul Dinyev'i kabul etti. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre kabulde konuşan Çavuşoğlu, Azerbaycan temaslarını işaret ederek iki ülke arasında eğitim alanındaki işbirliğini güçlendirmek için çalışmalar yürüttüklerini de belirtti.
İç sayfalarla devam edelim. Kendisine ait olmayan daireyi borçlarına karşılık sattı. Kamalı Haber, Lefkoşa'da yaşandı bu olay. Ortaköy'de bulunan daireyi borçlarına karşılık olarak başka bir şahsa satmak maksadıyla sahte vekaletname hazırlayan Adem Tekeneciler mahkemeye çıkarıldı. 2 gün süreyle daha tutuklu kalmasına emir verildi. Lefkoşa Karşıyaka ve Alsancak'ta hırsızlık. 3 kişi tutuklandı. Gönyeli'de uyuşturucu bir tutuklu var. Yine KKTC'de izinsiz ikamet etme suçundan tutuklanan Pakistanlı Abdel Ur Rahman tutuklanarak mahkemeye çıkarıldı. Polisi olaylarla devam edelim. Çeşitli suçlardan 3 kişi tutuklandı. Çevreye rahatsızlık veren alkollü şahıs ise yine tutuklandı. İzinsiz ikamet eden şahıs tutuklandı. Cumhurbaşkanı Tatar, ODTÜ Teknokent heyetini kabul etti. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, ODTÜ Teknokent heyetini kabul etti. Cumhurbaşkanı ODTÜ Teknokent Genel Müdürü Yöneticisi Asistanı Hümeyra Şahinler Yetmez Başkanlığı'nda heyet ile görüştü. Heyetteki girişimcilere söz vererek yürüttükleri projeler hakkında bilgiler verdi ve KKTC'den girişimlerin buradaki girişimcilerle bağlantı kurması için destek istedi. Şahinler Yetmez. Cihangir yakınlarında meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü yaralandı. KKTC'de Temmuz ayı enflasyonu %3,17 olarak açıklandı. En yüksek fiyat artışı taze fasulye, salatalık ve kırmızı lahana. Sayfa 6, itfaiye raporu bir haftada 13 yangın, 26 özel servis müdahalesi. İtfaiye Müdürlüğü 28 Temmuz 3 Ağustos tarihleri arasında KKTC genelinde 13 yangın ve 26 özel servis olayı meydana geldiğini bildirdi. İtfaiye raporuna göre yangınlar sonucu oluşan maddi zarar yaklaşık 902 bin Türk Lirası olarak hesaplandı. Ülke genelinde son bir haftada ise toplam 83 trafik kazasında bir kişi yaşamını yitirdi, 30 kişi yaralandı. Polis basın subaylığından verilen bilgiye göre 28 Temmuz 3 Ağustos tarihleri arasında meydana gelen kazaların 21'i yaralanmayla, 61'i hasarla sonuçlandı. Kazalardan dolayı 4 milyon 952 bin Türk liralık hasar olduğu saptandı.
KKTC Yükseköğretim Kurumlarına yönelik kalite güvencesi eğitimi düzenlendi. Yükseköğretim Planlama, Denetleme, Akreditasyon ve Koordinasyon Kurulu ile Türkiye Cumhuriyeti Yükseköğretim Kalite Kurulu arasında yükseköğretimde kalite güvencesi hedefiyle sürdürülen işbirliği kapsamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelere yönelik çevrim içi bir eğitim programı düzenlendi. YÖKAK Başkanı Profesör Doktor Ümit Kocabıçak konuşmasında YÖKAK'ın Türkiye'ye uyguladığı kalite güvence sistemine ilişkin deneyimleri paylaşıldı. YÖDAK Başkanı Profesör Doktor Aykut Hoca'nın ise YÖKAK ile yürütülen işbirliğinin güçlenerek sürmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Evet, sayfa 8 ve 9 renkli sayfaya da bakalım. Eylem Dolmacı'nın paylaşımı var. Derneğimiz her zaman bir adım önde. Mustafa Akyön Dostlar Meclisi paylaşımı var. Hasan Yağız'ın ise Türkiye Cumhuriyeti'nin Lefkoşa Büyükelçiliği İletişim Müşaviri Sayın Cihangir Şahin dış basın birliğimizi ziyaret etti paylaşımında bulunmuş. Güneş Spor'a bakalım son olarak. Fenerbahçe UEFA Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu ilk maçında Hollanda'nın Feyenoord ekibine konuk olacak. Maç bu akşam saat 22'de oynanacak. TOL A2 sezonunu açtı. Aksa A2 1. Lig ekiplerinden Türk Ocağı Limasol A2 takımı Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın da katılımıyla sezonu açtı. Aslanköy ise logosunu güncelledi. Aksa 1. Lig ekiplerinden Aslanköy son yapmış olduğu yönetim kurulu toplantısı sonucunda gündeme gelen logo değişikliği konusunda 2025-2026 sezonunda itibaren logosunu güncelleme kararı aldı. Evet, gazetemiz Güneş'i sizlere aktardık. Diyalog gazetesiyle devam edelim Güneş'in ardından. Son günlerde karşılıklı geçişlerin artması liderlere en anlamlı mesaj oldu başlığı var. Açın kapıları.
Fotoğrafa iyi bakın. Yolun bir tarafında KKTC plakalı, diğer tarafında ise Güney plakalı araç var ve bu durum iki toplumda karşılıklı geçişlere verdiği önemi gösteriyor. Diyalog'un özel haberi, halk yeni kapıların açılmasını istiyor. Mülkiyetle ilgili tutuklamalar yüzünden sınır kapılarının kapatılması yönünde açıklama yapan fanatik Rum siyasileri en anlamlı mesajı karşılıklı geçişlerdeki artışlarda veriyor. Özellikle son 3 günde Metehan sınır kapısından geçişlerin artması nedeniyle dün yine uzun araç kuyrukları oluştu. Sıcaktan bunalan sürücüler ise liderleri yeni kapı açılması yönünde çağrıda bulundu. Muhaceret işlemleri hızlandırılmalı. Kuzeyden güneye geçişlerde 3 muhaceret kapısı olmasına karşın güneydeki 3. kapının oyalama taktiğiyle açılmaması nedeniyle Rum liderliğinin Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği tarafından uyarılmasını isteyen sürücüler daha çok kapı ve daha çok temas istiyoruz. Muhaceret işlemlerinin de basitleştirilmesi gerekir dedi. Niyet ve istek yok. Stewart 4 yıllık görevi biterken çözümsüzlük konusunda liderleri suçladı. Kara Kuvvetleri Komutanı Selçuk Bayraktaroğlu ise Genelkurmay Başkanı olduğu yaş kararları açıklandı. Sürmanşette Arıklı akıllı trafik kameralarının sadece sürat değil diğer trafik suçlarını da kaydedeceğini söyledi. Sürücüleri uyardı. Başbakan Üstel Londra Ercan uçuşları tanıtım törenine katıldı. 250 sterline Kıbrıs ve son olarak Temmuz ayı enflasyon oranı %3,17 olarak açıklandı. Fasulye zam şampiyonu oldu haberi var. Diyalog gazetesinin ardından Kıbrıs gazetesine bakalım. Birliğine açık ve her zaman yapıcı manşeti Kıbrıs'ın. Cumhurbaşkanı Tatar görev süresi sona erecek olan Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs özel temsilcisi Stewart'ı kabul etti. Tatar için Kıbrıslı Türkleri derinden önemseyen ve onların çıkarlarını gözeten biri diyen Stewart, onun masadaki tavrına dikkat çekti.
Cumhurbaşkanı Tatar, Stewart'ın federasyon vurgulu açıklamaları konusunda görüşmelere yanlış anlaşıldım dediğini ifade ederek ona görev tanımım böyle bir açıklama yapmaya müsaade etmez dedim. Kıbrıs'ta iki eşit taraf var, her ne kadar KKTC tanınmamış olsa dahi sizin bu eşitliği korumanız ve bu eşitliğe saygı duymanız gerekiyor. Rum'un söylediği kendisini bağlar, benim söylediğim de beni bağlar. Bize yönelik açıklamada şu hiçbir zaman olmayacak şeklinde bir ifade kullanmaksızın dedim diye konuştu Cumhurbaşkanı. Sürmanşette ise İngiltere'de gerçekleştirilen Ada Kıbrıs kampanyası kapsamında Londra Ercan uçuş tarifesi lansmanı yapıldı. Lansmana Başbakan Ünal Üstel de katılıp bir konuşma yaptı. Ambargoyu açma çabası. En önemli unsur ulaşım. Başbakan Üstel, AJet işbirliğiyle gerçekleştirilen lansmanda KKTC'nin lokomotif sektörünün turizm olduğuna dikkat çekti ve turizmin gelişebilmesi için en önemli unsurun ulaşım olduğunu vurguladı. Üstel, ülke olarak tüm kaynaklarımızı turizme endeksliyoruz. Bu anlayışla hayata geçirdiğimiz bu projenin mutluluğunu yaşıyoruz dedi. Evet, Kıbrıs Gazetesi'ni de aktardık sizlere. Milliyetle devam edelim ülkemiz gazetelerinin ardından. Meclis Komisyonu görev başında, yeni dönemin mesajları terörsüz Türkiye. Süreci kapsamında kurulan komisyon Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kurtulmuş Başkanlığı'nda dün ilk kez toplandı. Kurtulmuş açılış konuşmasında komisyonun kurulması için şimdiye kadar gösterdiği titizliği yansıttı. Şiirlerden alıntı yaptı. Kurtulmuş terörsüz Türkiye sürecine ilişkin mesajlarını Nazım Hikmet, Mehmet Akif Ersoy ve Kürt şair Ahmedi Hani'nin dizelerini okuyarak verdi. Kurtulmuş'un dizelerini okuduğu Ahmedi Hani 17. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu döneminde yaşamış Kürt şair olarak biliniyor. Bir diğer haber, Türkiye Kutupbaşı Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında yaş üyeleri Anıtkabir'i ziyaret etti. Erdoğan Anıtkabir özel defterine Türkiye'yi yeniden şekillenen küresel sistemde bölgesinin kutupbaşı ülkesi haline getirme mücadelemiz kurulan tuzaklara, içeriden ve dışarıdan gelen saldırılara rağmen devam ediyor dedi.
Yaşta sürpriz karar. Genelkurmay Başkanı değişti. Yüksek Askeri Şura toplantısı dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında yapıldı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak görevindeki ikinci yılın ardından kadrosuzluk nedeniyle emekliye sevk edildi. Yerine Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu atandı. 12 askeri metan gazından şehit düştüğü arama faaliyetine komuta eden 13. Komando Tugayı Komutanı Tuğgeneral Ahmet Nasuhoğlu da kadrosuzluktan emekliye sevk edildi. CHP'den tam gaz seçim hazırlıkları. Tutdere göreve iade edildi. İçişleri Bakanlığı hakkında adli kontrolün kaldırılması üzerine Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin görevine iade edildiği bildirildi. Yemeksiz 45, susuz 3 gün, bir tabak yemek, bir şişe su Gazze'de hayatın kırılma noktası. Uzmanlar bir insanın açlığa karşı 45 ile 61 gün arasına dayanır. Açlığın 10. gününe kadar müdahale şansı varsa da bu noktadan sonra toparlanma zorlaşır. İnsan vücudu susuzluğa ise 3 gün dayanabilir diyor. Yürümeye mecalleri yok. Gazze'de yapılan bir araştırma felaketin derin izlerini de ortaya koydu. Sefalet o kadar büyük ki yardım alsalar bile dağıtım noktalarına yürüyemiyorlar. Bir kutu konserveyi bile taşıyamıyorlar. İstanbul'da J.Lo rüzgarı, dünyaca ünlü Amerikalı şarkıcı Jennifer Lopez dün akşam Yenikapı'da 45 bin kişiye unutulmaz bir konser verdi. 118 bin liralık özel biletlerden alan 20 hayranı Lopez'le bir araya geldi. Bu biletlerden elde edilen gelir ise Tema Vakfı'na aktarılacak. İş insanı denizde kayboldu. Yalova'dan Mikonos Adası'na gitmek üzere denize açılan Mazu Yacht'ın sahibi Halit Yukay'a ait yat Marmara Adası açıklarında ikiye ayrılmış halde bulundu. Ekipler kaybolan iş insanı için arama kurtarma çalışmaları başlattı. İşçi minibüsü uçuruma yuvarlandı. 4 ölü. 6000 Türk lirasına sınavsız sertifika sahte e-imza skandalının ardından Telegram'daki gruplarda hala üniversite ve e-devlet onaylı sertifika ve belge taleplerinin açıkça paylaşıldığı görülüyor. Herhangi bir eğitim ya da sınav olmadan 6000 Türk lirasına sertifika vaat ediliyor. Milliyet'in sürmanşetinde sporla devam edelim. Yazı dizisi vardı biliyorsunuz bugün 3. gününde.
Anahtar taraftarda. Fenerbahçe bu sezon en az saha içi kadar taraftarın tavrı da önemli. Yönetime olan öfkelerini takımdan çıkarmazlarsa işler daha kolaylaşabilir. Doğru yerlere doğru transferler yapılırsa tribünün de havaya girmesi beklenebilir. Şampiyonlar Ligi kolay değil ama doğru oynayan bir Fenerbahçe rakip için de kötü kura demektir. Fenerbahçe Devler Ligi için sahada. Bir de bunu aktaralım. Su altın olacak. Etrafımızda gördüğümüz her şey yoğun su kullanımı gerektiren bir üretim aşamasından geçiyor. Örneğin yarım pet şişe suyun aslında ekonomimize maliyeti yaklaşık 5,5 litre su ve bu miktarın 5 litresi sadece pet şişenin üretimi için. Van 100. Yıl Üniversitesi Coğrafya Bölümünden Profesör Doktor Faruk Alaaddinoğlu ise su stresinin üzerinde bir aşamadayız. Tarımsal ürünlerin fiyatları çok daha artacak. Su altın kadar değerli olacak. Su kaynakları azaldıkça tarımsal üretimden çıkılacak. Su gerektirmeyen ürünlere yönelilecek dedi. Evet, bugünlük de gazete manşetlerimizi sizlere aktardık. Yine aynı saatte yarın gazete manşetleriyle karşınızda olacağız. Saat 14'te ise Desibel programında görüşmek üzere.